Kıptek'in bir bankadan kullandığı 1 milyar Türk liralık kredinin perde gerisi ortaya çıktı. Aksa'nın patronu Cemil Kazancı ile bir bankanın genel müdürü özel uçakla ülkeye geldi. Baskın niteliğinde ziyarette Kıptek krediye zorlandı. Yeni asgari ücret henüz vatandaşın cebine geçmeden zamlar yapılmaya başlandı. Bir adet simitin fiyatı 20 Türk lirasından 30 Türk lirasına yükseldi. Tüp gaz fiyatlarına yarından itibaren geçerli olacak şekilde 10 Türk lirası indirim yapıldı. Buna göre 390 Türk lirasına satılan 10 kilogramlık tüp gazın yeni fiyatı 380 Türk lirası oldu. Lefkoşa Türk Belediyesi'nin belediye hizmet resmini yılda bir kez değil, aylık olarak tahsil ettiği, bunun da mevzuata aykırı olduğu iddiasıyla Ombudsman'a başvuran Tüketiciler Derneği Başkanı Hasan Yılmaz Işık haklı bulunmadı. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, mal varlığındaki değişikliği zamanında bildirmediği için özür diledi. Arıklı, mal varlığım savcılığın incelemesine açıktır dedi.